FUYAPI Yönetim Kurulu Başkanı Özer Ünsal şu an stüdyomuzda. Özer Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ziya Bey.
Özer Bey, Fuyapı özellikle Kuşadası'nda markalı ve lüks proje yapan bir inşaat şirketi. Hakikaten de ben çekim öncesinde biraz baktım projenize. Mimari açıdan son derece modern, kullanım alanları geniş ve sosyal alanları geniş projeler yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz Fuyapı'nın kuruluş öyküsünü sizden alabilir miyiz?
Tabii. 2009 yılında Jotun Boya ile ilk inşaat sektörüne giriş yaptık. Daha sonrasında Kuşadası ve Ege bölgesindeki çoğu otellerin renovasyon işlerini gerçekleştirdik. Kısa bir süre sonra 4-5 yıl gibi Fuyapı Anonim Şirketi'ni kurarak tamamen artık müteahhitlik işiyle ilgilenme kararı aldık. Çok küçük bir butik projeyle başlayıp daha sonrasına 2 yıl gibi bir sürede 17 bin metrekarelik bir inşaat alanı oluşturduk. Lüks yatay bir mimari inşaat alanı oluşturduk. Günümüz şartında bugün 103 bin metrekarelik bir teslimatı gerçekleştirdik. İnşaat teslimatını gerçekleştirdik. Kuşadası tabii baktığımızda diğer Ege bölgesine göre daha böyle aslında ilk turizmin olduğu bölge biliyorsunuz Kuşadası. Yani Bodrum, Çeşme'ye göre.
Tabii. Daha önce turizm başladı ha?
Şimdi tabii. Aynen. Yani ilk turizmin gerçekleştiği, yani turizmin olduğu bölüm Kuşadası.
Ben sizin projeye bakıyorum. Şu anda orta gelir grubunun aslında çok böyle hani konuta erişimde zaten zorlanıyor. Sizin projelerde ölçek olarak baktığımızda gerek tasarım gerek mimari anlamında sanki üst gelir segmentine dönük projeler gibi duruyor. Şu anda alıcılar nerede ağırlıkta sizin tarafta Özer Bey?
Yani bizim şu an Türkiye içi daha çok alıcılarımız mevcut. Tabii Avrupa'ya da satışlarımız yapılıyor. Ama daha çok ağırlık Türk müşterilerimiz var. İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir bu tarz illerden daha çok yatırım amaçlı ve yaz kış oturmaya gelmek isteyen müşterilerimize hitap ediyoruz şu an için.
Peki şu anda devam eden hangi proje var Özer Bey?
Şu anda 3 ayrı projemiz devam ediyor. Birisi bitmek üzere, Green Concept dediğimiz 52 villadan oluşuyor. Tamamen Alaçatı tarzında yapıyoruz burayı. 3+1 ve 4+1
Bu tiplerinde.
bağımsız bölümlerinden oluşuyor. Özel havuzlu, yeşil adı üstünde Green Concept projesi, yeşile dayalı, mandalina ağaçlarının içerisinde bir proje. O bitmek üzere, teslimlerine başladık şu anda. Ideal Life projemiz var, 124 daire. Şu anda onun yaklaşık 3,5-4 ay oldu başlayalı.
Tamamen şu an Kaba'da devam ediyor. %50'lik bir kısmı bitti. City Life projemiz var. City Life projemizde 26 villa 28 daireden oluşuyor. Güzel bir sahil şeridimiz var, 17 kilometrelik. Yani her 2-3 projemizde denize uzaklığı 2-2,5 kilometre yakınlığında.
Ben biraz Özer Bey projeye baktığımda hani standart bir inşaat şirketi vizyonunun dışında bir bakış açısı gördüm açıkçası. Nasıl bir ekip var sizin Fuyapı bünyesinde?
FUYAPI bünyesinde yaklaşık 200-250 kişilik bir ekibiz biz toplamda. Çok hızlı bir üretim yapıyoruz. 7-8 adet mühendisimiz, 3 adet mimarımız bulunmakta. Peyzaj mimarına kadar biz
Kendi bünyenizde.
kendi bünyemizde tutuyoruz. Çünkü inşaatı yaptıktan sonra bir de ana konu insanların yaşam alanları. Nedir bu yaşam alanı? İşte yeşil alanı, sosyal alanı. Bunların da bir tasarlanması gerekiyor. Yani bir inşaat ne kadar önemliyse insanların oturacağı sosyal alanlar da, vakit geçireceği alanlar da bizim için çok önemli. Burada biz de peyzaj mimarlarımızla da devam ediyoruz bu şekilde.
Aslında çok güzel bir düşünce bence. Çünkü hani belli bir kalitenin standart hale getirilmesi için bu bahsetmiş olduğunuz kadronun ekip içinde olması o kalite anlayışını daha sürdürülebilir hale getirebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin proje bayağı zaten üretimde bir noktaya gelmiş. 2023 yılı zor bir yıldı ki inşaat sektöründe hani satış da çok önemli bir konudur ki projenin genel finansmanın sağlanması anlamında kritik bir nokta. Nasıl geçti 2023 yılı Fuyapı açısından?
2023 yılı çok keyifliydi. Yani şöyle keyifli demeyelim de aslına baktığınızda hani 6 Şubat depremi maalesef ki biraz bir şeye uğrattı bizi. Faizlerin artması, ondan sonra enflasyonun artması. Ama Avrupa olsun, Türkiye içerisinden olsun Kuşadası bölgesi biraz daha desteklendi diğer sahil şeritlerine göre. 2024'e baktığımızda şu anda ikinci çeyrekten sonra bir hareket olması bekleniyor ama tabii bu faiz oranlarının falan da düşmesi gerekiyor şu an. Hani bu yükseklikte insanlar yatırımı daha çok
Maliyetli bir sonuçta kredi çekmek belirli finansmanın noktasında.
aynen kredide maliyetli olduğu için.
Peki siz burada insanlara şey yapıyor musunuz Özer Bey? Yani inşaat sektöründe şu an mesela modellere baktığımızda şirketlerin çoğu kendi iç bünyesinde belli peşinatlarda taksitli bir şekilde insanlara sunuyor. Sizde böyle bir kampanya durumu var mı peki?
Tabii biz vade farksız taksit seçenekleri yapıyoruz müşterilerimize.
Bu enflasyonist ortamda.
Bu evet, aynen.
Yani %50 peşinat, 12 ay, 9 ay vadeli projelerimiz devam ediyor. Mesela Ideal Life projemiz şu anda %50 peşinat, 9 ay vadeyle sıfır faiz, herhangi bir faiz yok, banka yok, kredi yok. Bu şekilde ödeme talepleriyle şu anda şey yapabiliyoruz.
Evet. Özer Bey, inşaat sektörü hem dolaylı hem de doğrudan desteklediği birçok sektör var. Mobilya bunlardan bir tanesi, tekstil bunlardan bir tanesi. İnşaat sektörünün tabii daha da ileri bir seviye taşınması anlamında sizce yapılması gereken düzenlemeler neler?
Üzerine düşünmesi gereken bir sektör. Hani günümüz şartlarında Türkiye'de malum biliyorsunuz. Hani herkes inşaat yapabiliyor baktığınızda.
Evet, orada bir şey var. Peki bununla alakalı bir düzenleme getirilmiş diye belli bir metrekare, onun şeyini almaya başladınız mı olumlu anlamda?
Tabii metrekare aynen. Tabii şu anda büyük projeleri herkes yapma şansı yok. Onun için devlet diyor ki şu metrekareye şu kadar yapabilirsin maksimum.
Yok değil mi?
Ondan sonra iş bitirmelerinde o metrajların yükseliyor. Daha sonrasında işte metrekarelere göre şeyler değişebiliyor.
Bence çok güzel bir yasal düzenleme çünkü inşaat sektöründe benim çok sık gördüğüm problemlerden bir tanesi, atıyorum inşaat şirketinin veya müteahhitin kasasından, yani bir tabirle anlatayım, 10 konut yapacak bir sermaye bütçe var ama baktığınızda girilen konut miktarı 100, 150, 200 civarında ki geçmişe baktığımızda zaten bu tür olumsuz neticelerin bu tür atılan adımlarla gerçekleştiğini görüyoruz.
Evet. Tabii.
Ama sizde durum biraz daha farklı çünkü ben bakıyorum kademe kademe proje ve proje miktarlarında bir artış söz konusu. 2024'te var mı peki sizin bir yatırım planı?
Tabii şu an 2025 ve şu an Ideal Life ve City Life projelerimizi 31 Aralık tarihinde teslim ediyoruz 2024'te. 2025 ve 2035 yılları arasında bizim bir hedefimiz var şu anda. Antalya, Kuşadası, Bodrum, Çeşme, buralarda yaklaşık 1 milyon metrekare gibi bir hedef belirledik ve yatay mimaride belirliyoruz bunu. Çünkü bizim coğrafyamızda dikey mimariye müsait değil. Yatay mimaride çok ciddi bir rakam, 1 milyon metrekare. Tam bir yaşam alanı, sosyal alanlı güzel projeler üretmek istiyoruz. Bodrum, Kuşadası, Çeşme şu anda arayışlarımız devam ediyor. Yani 10 yıllık bir süre içerisinde 4000 konut yapmayı planlıyoruz.
İstanbul demediniz.
İstanbul <laughs>
Alındım bak. <laughs> Alındım şahsen.
İstanbul istiyoruz ama evet.
Neden İstanbul? Trafiğimiz güzel, havamız, suyumuz iyi.
<laughs>
<laughs>
Daha çok biz sahil kısımları şu an için bizim tercihimiz.
İstanbul sizin olsun diyorsunuz.
Yok yok, öyle bir şey demiyoruz tabii. İleriki zamanlarda neler olabilir bilmiyoruz ama bakacağız artık İstanbul.
Siz o bölgeye biraz daha hani yakınsınız. Bodrum için soracağım. Bodrum inşaat sektöründe çok ciddi anlamda aldı, yürüdü, bir noktaya geldi. Şu anda baktığınız zaman sanki Bodrum Türkiye'nin bir parçası değil de başka bir ülkeymiş gibi fiyat anlamında duruyor.
Ülkesi gibi, evet, evet.
Ne olacak o Bodrum'la alakalı siz?
Ya Bodrum ve Çeşme de aynı şekilde. Biz Kuşadası olarak bir tık daha onlara göre daha aynen bizim çok Bodrum müşterimiz geliyor Kuşadası'na.
Evet. Erişilebilir düzeyde en azından.
Artık Bodrum'dan hani ciddi korkanlar tamamen Kuşadası'na yatırım yapmayı düşünüyor.
Oradan korkanlar,
Çeşme de aynı şekilde. Biz de ne yaptık? Geçen Green Concept projemizi geçen yıl tamamen Çeşme Alaçatı havasında yaptık. Yani oranın madeninden taşlarımızı getirttirdik. Dış cephe kaplamaları ve dış cephe duvarlarımızın hepsi bildiğiniz Alaçatı'nın aslında oradaki yapıların aynısı oldu. Dedik hani insanlar Çeşme'de o şeyi yapmasınlar, gelsinler Kuşadası'nda biz onlara Çeşme havası <laughs> yaşatalım. Güzel bir proje yaptık Green Concept projemizde. Ama Bodrum bir tık daha artık ismiyle şu anda rakam olarak da yukarıda. Bizlere göre, Kuşadası'na göre.
özellikle o Türkbükü bölgesi mesela çok astronomik fiyatlar söz konusu.
Evet, evet.
Peki Özer Bey, şu anda insanlar mesela zaman zaman duyuyoruz. Ya Türkiye'de ne yazık ki böyle bir şey de var. Hani evlerini satıp işte mevduata yatırıp, arabasını satıp mevduata yatırıp böyle bir durum söz konusu. Hani bir de şöyle bir şey var. Konut fiyatları mesela sizin öngörünüz ne? Şu dönem mesela baktığınız zaman faiz oranları çok yüksek, kredi çekilmiş olsa ev alma imkanı çok zor gibi gözüküyor ya da çok maliyetli olmuş oluyor. Sizce ev yatırımı yapılması için bu konjonktür nasıl bir konjonktür?
Şimdi biz her zaman yaklaşık 5-6 yıldır bu hem pandeminin olması hem de enflasyonun artmasıyla ne döviz ne de enflasyon bizim hani maliyetler açısından da yatırım olarak baktığınızda gayrimenkul her zaman daha iyi bir yatırım oluyor. Yani altına dövize göre daha iyi bir yatırım var. Tabii insanlar şu anda faiz ortamında evini satıp, arabasını satıp faize yatırıp, ama biz her zaman şunu söylüyoruz. Yani gayrimenkul baktığımız zaman her zaman daha bir iyi yatırım aracı. Ayrıca yani yatırımdan ziyade bir de ihtiyaç bugün şartlarında.
Kesinlikle.
Yani biz her zaman tavsiye ediyoruz. Gayrimenkul, arsa, bunlar doğru yatırım araçları. İkinci çeyrekten itibaren tekrar dediğimiz gibi yani bu faizler düştüğünde ben herkesin gayrimenkule dönmesini bekliyorum tekrardan.
Peki şu anda mesela bence fiyat anlamında baktığımız zaman çoğu inşaat şirketi talebin düşüklüğünden dolayı bir kampanya sürecinde fiyatların belki gerçek maliyetlerini yansıtmıyorlar. Mart'tan sonra veya 2024'ün ikinci yarısından sonra ben fiyatların yukarıya doğru çıkacağını, hatta o mevduattaki faiz getirisinden çok daha tabii daha yukarı olacağını düşünüyorum.
Yukarıya, aynen, aynen, aynen.
Sizin fikriniz bu yönde galiba, değil mi?
Tabii tabii aynı şekilde yani bu şu anda bu faiz oranlarına göre kıyasladığımızda yani %20, %25 gibi bir daralma var şu an inşaat sektöründe. Rakam olarak bir geriye gelme var. Fakat ama Mart'tan sonra bu faiz oranları biraz daha sabitlendiğinde veya geri geldiğinde Büyük ihtimalle tekrar rakamların yukarı çıkma demiyorum ben buna çünkü maliyetlerimiz çok yüksek gerçekten. Akaryakıt çok yüksek. Çünkü her şeyimiz akaryakıtla yapılıyor.
Demir nereden nereye geldi?
Demir nereden nereye geldi? Beton çok yüksek bir şekilde.
Hiç böyle bir şey olacağını tahmin eder miydiniz Özer Bey? Yani pandemiden sonra ben inşaat sektörünü çok yakinen takip ettiğim sektörlerden bir tanesi. Yani özellikle projenin o harfiyat aşamasında satış yapmış <laughs> inşaat şirketlerinin yaşadığı mağduriyeti çok iyi gözlemleme durumum oldu. Yani buradan buraya geleceğini tahmin eder miydiniz hiç?
Tabii şöyle, aslına baktığımızda tahmin etmiyorduk. Fakat şimdi proje ve arsada o finansmanı, yani sattığınız dairenin finansmanını iyi kullandıysanız aslında zarar görmüyorsunuz.
Ciddi bir fark var yani.
Yani o gün sattığınız malzeme aldıysanız, demir aldıysanız, betona yatırdıysanız, çimentoya yatırdıysanız aslında bir zarar görmüyorsunuz.
Malzeme aldıysanız
Fakat o alınan ödemeyle X bir yatırım denediyseniz orada bir sıkıntı yaşayabilir.
ya da Range aldıysanız, <laughs> Ferrari.
Ya, aynen öyle bir sıkıntılar olabiliyor. Fakat doğru yatırım her zaman kazandırıyor. Yani biz de projeden, arsadan çok satıyoruz.
Ki sektörde genelde kazanılanlar şeye yatırılıyor, arabalara yatırılıyor benim gördüğüm mesela.
Yani işte bazı müteahhitler daha çok galeri kolu da oluyor aslında takastan da araba aldıkları için.
Şeyden Özer Bey, son birkaç aydır inşaat sektöründe sektör temsilcileri özellikle hani artan malzeme fiyatlarının yanında iş gücü noktasında varyansınları vardı. Mesela artık 1500 TL'ye bile hani düz işçi sıfatında insan bulamadıklarından bahsediyor. Sizin o bölgede nasıl durum peki?
Tabii şu anda baktığımızda ciddi anlamda maliyetler yükseldi. Asgari ücretin artmasıyla da biz bu konuda çok sıkıntı yaşıyoruz. Şu an bizim bölgede 1700-1800 lira gibi yevmiye bedelleri işçiliklerde. Tabii bu da ciddi anlamda yine inşaat maliyetlerine yansıyor. Yani bir tek malzeme değil, işçilik de çok artışta. Yani geçen yıla bu gün baktığımızda %100 gibi bir artış söz konusu. İşçilikte de, maliyette de.
Peki Özer Bey, çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.